Sadece güzel ses ya da e, ne bileyim ben iyi bir background yetmiyor. Yani hakikaten görsellik çok önemli bu işte. Çünkü bu bir şov dünyası.
Daha doğrusu Bayhan'ı taçlandırmamalıyız. Bir cinayet, iki yaralama, bir hırsızlık söz konusuydu.
Gürhan'ın yarışmada yüzde yirmi yedi bir oyla birinci seçildiğini öğrenen Seki, yarışma sırasında stüdyoyu terk etti.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Ee, bütün Türk halkına da buradan sevgilerimi yolluyorum. Ama ben Türkiye Popstar Yarışması jüri üyeliğinden ne yazık ki şu anda ayrılıyorum. Üzgünüm.
Aylarca kaçtı, albümü raflarda, kendisi firardaydı. Yurt dışında olduğu tahmin ediliyordu ama bugün İstanbul'da Esenyurt'ta yakalandı.
Anayasa Mahkemesi'ne on sekiz Nisan'da başvurduk ve Haziran ayında da detaylı dilekçemizi verdik. Ve bu dilekçemizde e, şu gerekçelere dayandık. E, bu yargılamalar önce özel görevli mahkemeler, daha sonra T M K on adıyla e, anılan mahkemelerle e, yapılmıştır. Bu yargılama bu şekilde yapılmıştır. Ve Deniz Hanım'ın bu davadaki hiçbir savunma delili toplanmadan hüküm kurulmuştur. Yine bu mahkemeler adil yargılama yapmadıkları gerekçesiyle e, kanunla kaldırılmıştır. Ancak bu mahkemelerin yaptığı yargılamalar sonucu mağdur olan insanlar e, ve Yargıtay aşamasındaki dosyalara devam edilmiştir.
Deniz Seki'yi bu piyasadan silin. Yeşilay Vakfı Başkanı alkol ve sigaradan sonra ünlülere de savaş açtı. Sarsıcı açıklamalar yaptı. İlk hedefi ise Deniz Seki oldu.
Gelin asın o zaman. İdam edin o zaman.
Sağlık durumu iyi mi? En azından onu bilelim.
Çok kötü.
Ünlü şarkıcı Deniz Seki, Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevinden tahliye oldu. Yaşadığı süreci zorlu bir yolculuktu diye tarif eden Deniz Seki, cezaevinden çıkar çıkmaz beyaz bir güvercin uçurdu.
Benim yaşadıklarımı başkası yaşasaydı intihar ederdi. Yıllarca haksız yere özgürlüğünün elinden gitmesi seni yakmaz mı?
Rica ediyorum. Ee, bana kilo almış diyebilirsiniz. Ee, yorgun gözüküyor diyebilirsiniz ki sizin için süslendim bugün, çok teşekkür ederim. Ama ne olursunuz canımı yakmayın, olur mu? <laughs> Çünkü yorgunum.